Aa güzel hediye falan yolluyor insanlar. Ne güzel. Peki bu bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar parmak için teşekkür ederim. Parmak atmayın bana.
Berke bana bu işi öğretmen lazım. Şimdi parmaklar hediye mi yoksa emoji mi? Ben hangilerine teşekkür edeceğim? Öğretsene oğlum bana biraz.
Hediye gelen her şey, gelen her şey hediye.
Yani o parmak çıktığında da mı hediye? Bak gül çıktı, parmak çıktı.
Parmak attıklarında da hediye.
Bana parmak atan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Güller için de çok teşekkür ederim. Oğlum neden gülüyorsun? Canlı yayın mantığını çözüyorum burada ben TikTok'un.
Of. Of.
Aha gözlük geldi. Zeynep çok teşekkür ederim hayatım.
Aa.
Gül geliyor devamlı.
Of.
Güzel. Bana öğretmen lazım Berke. Kusura bakma yani. Şurada iki tane parmak yedik, dalga geçiyorsun benimle yani.
Öğreteyim abi, sıkıntı yok.
Aha. Uuu. Teşekkür ederim. Abi çok keyifli.
Ha, geliyor her gözlükler falan.
Devam. Ha, devamlı gözlük falan geliyor. Aha bir şey geldi. Bu ne? Teşekkür ederim. Çince teşekkür ederim demekmiş.
Bu
Destek aldım rejiden. Aa Berke'ye öpücükler falan gidiyor.
Aysun'cum teşekkür ederim.
Tabii bizi öpen yok burada.
Teşekkür ederim Aysun'cum.
Berke'ye öpücükler yağıyor. Abi çok güzel ya. Berke bak bir gün bana geliyorsun kardeşim. Tamam mı? Bana bunun matematiğini anlatıyorsun. Ha Zeynep'ten öpücük. Çok teşekkür ederim hayatım. Bana bunun matematiğini anlatıyorsun. Tamam mı? Bak yine parmak yedim.
Diloş teşekkür ederim. Anlatayım ya.
Seninle konuşurken kaşla göz arasında biri parmak attı gene bana, gördüm onu, teşekkür ederim kendisine.
Anlatırım, çok basit.
Bana bu hediyeleri...
Chat var ya yarıldı o parmak muhabbetine.
Aha taç bu geldi, dur asa geldi. Asa ne oğlum?
O yağlı asa. Biz ona burada yağlı asa diyoruz.
Yağlı asa mı? Ey be. <laughs> Yağlı asa ne oğlum?
Diloş teşekkür ederim para yağmuru için. Para yağmuru mesela yukarıdan paralar akıyor.
Tamam ona okeyim de yağlı asa ne kanka?
Ya burada normal asayı biz yağlı asa diyoruz yani. Yani yağlı asa.
Güzel. O da hediye herhalde değil mi? Aa bir tane daha geldi yağlı asa.
Hediye hediye. Çam sakızı çoban armağanı. Hediye işte.
Berke ile beraber çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar yağlı asalar için. Bir tane baklava geldi, bir baklava daha geldi, 3 tane geldi, bir tane TikTok işareti geldi. Çok teşekkürler arkadaşlar. Yetişemiyorum. Konfeti patlattı biri. Ey be. Oğlum ben burayı öğrenene kadar seni çok güldürürüm. Sana söyleyeyim. Bak biri baklava yolluyor. 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Ağzım yırtıldı.
Buna da Güllüoğlu mu geldi oğlum?
20. <laughs> Yayına Güllüoğlu geldi galiba. 26, 27. Ey be baklava.
Çok değişik değişik hediyeler var ya. Bak görkemli şato falan var.
Yani onu fark ettim kanka. Aa Zeynep de başladı baklava atmaya. Biri gül yolluyor. Mahsun kardeşim. Gönlümün en güzel yerlerindesin. Abi gül geliyor. Aha para yağmuru. Ne bu? Ne bu? Para yağıyor yukarıdan aşağı.
Bitirek.
Kim attı onu ya?
Benim en sevdiğim hediye mesela.
Hediyeleri kimin attığını görebilsem teşekkür edeceğim. Parayı kim yolladı mesela?
Yazıyor, yazmıyor mu? Bak geldi sana da şey geldi.
Güller yazıyor sadece. Aa biri bana kalp gönderdi. Çok teşekkürler kim yolladıysa.
Dur şimdi Berke. Dur hediyelere teşekkür... Bir daha geldi para yağmuru. Ya çok beni utandırıyorsunuz ha. Çok kötü oldum şu an bak. Berke. Bak orada gene kaşla göz arasında biri parmağı bastı gördün mü?
Efendim abi.
5 tane bir de. 5 tane parmak.
Diloş teşekkür ederim.
İlhan kardeşim atma parmak. Bir dakika bir şey konuşuyoruz. Berke bir şey soracağım sana.
İlhan dursana, bana da atmasın.
<laughs> Keyifli. Bak burası çok eğlenceliymiş. Ben bundan sonra varım burada.
Evet. Ayıp oluyor arkadaşlar bakın.
Bir şey diyeceğim. Bak bana atın. Berke kardeşime atmayın. Bana yapın bunu. Biz kardeşimiz için yani yeriz parmak.
Parmaklar o tarafa.
Şimdi Berke.
Allah.
Berke.
Dondun mu? Dondun mu?
Dondum ayağı yapma. Ben yemem onları. Görüyorum ben seni.
Heh. Hayır, çarşıya geldi de 10 diye.
Heh. Şimdi sen bana ne zaman geliyorsun?
Ne zaman davet edersen o zaman.
Yarın geliyorsun. Yarın günlerden ne? Perşembe. Yarın gel.
Yarın geleyim tamam.
Şimdi ayak yapacak. Gece ayak yapacak. Abi yarın bir işim çıktı.
Hayır hayır ya niye ayak yapayım? Yarın sendeyim.
Yarın geliyorsun o zaman. Bana bunun matematiğini anlatıyorsun.
Tamam.
Bu gül nedir?
Tamam.
Bak biri 120 tane gül yolladı mesela. Kim? Yusuf Kaymak 68. Kardeşim 68 nerenin plaka kodu? Hemen baksana bana. Emin misin?
Salladım ne bileyim.
Bir bak 68'e bak hemen acil. 66 Yozgat mıydı? 66 Yozgat. 67. 68 olmaması lazım ya. 68 neresi oğlum?
Şanlıurfa.
Tıktın değil mi?
Büyük ihtimalle öyle hatırlıyorum. Teşekkür ederim yağlı asa için.
Aksaray. Aksaray.
Parmaklar öbür tarafa arkadaşlar.
Aksaraylı Yusuf kardeşim.
Aksaray.
Adamsın. Adamın dibisin. 120 tane gül yolladın bana.
Şanlıurfa ne alaka?
Gözlükler falan geliyor. Yarın bana geliyorsun. Bunun matematiğini çözüyoruz. Beraber. Güç birliği.
Tamam.
Abi kardeş. Her zamanki gibi.
Tamam. Okey.
Dirsek teması. Kürşat nerede baba?
Kürşat evdedir herhalde. Beraberdik bugün de.
Güzel.
Eve gitti.
Güzel cevap verdin kanka.
<chuckles>
Genelde beraber. Aa gözlük geldi Berke'ye. Bravo.
Arkadaşlar parmak atmayın lütfen bakın.
Kerem İncesu. Bengü Emir.
Hiç hoş durmuyor.
Bengü Emir getirdi parmağı bana şimdi. Gördüm onu. Zeynep çok teşekkür ederim. Yağlı asayı aldık gene. İlhami'den bir adet parmak işledi. 32 tane baklava. Güllüoğlu geldi gene.
Hem parmağı atıyor hem tatlını yediriyor. <chuckles> Hem asanı veriyor.
Valla kardeşim <laughs> karnımızı doyuruyor.
Daha ne istiyorsun?
Her türlü duyguyu tattırıyor bize burada. Teşekkür ederim. Berke sen Galatasaraylı mıydın?
Evet.
He tamam. Öylesine sordum. Ne yapıyorsun oğlum? Sobayı yaktı ya.
Sen Fenerbahçeliydin değil mi?
Evet. Ben Fenerbahçe. Mesut Özil'i aldık da bu arada. Keyifliyim biraz o yüzden.
Öylesine sordum ben de. Ben bilmiyorum.
Evet.
Çok fazla takip etmiyorum eskisi kadar.
Evet onu videoda söylemiştin zaten. Zeynep teşekkür ederim konfeti için.
Bir şeylerin farkına vardım çünkü o yüzden.
Neyin farkına vardın mesela? Niye artık eskisi kadar ilgi değilsin?
Ya bilmiyorum. Mesela ben önceden çok mesela 14 yaşında falan böyle baya baya maçlara falan giderdim.
Hı hı.
Yani baya baya giderdim böyle.
Hı hı.
Daha sonrasında böyle düşüncelerim değişti. Galatasaray böyle bir ara böyle kötü olmaya başladı. Dedim yani bunlar adamlar oynuyor, adamlar kazanıyor. Ben dedim neden bu kadar?
Onlar stres olması gerekirken biz stres oluyoruz.
Heh.
Onlar para kazanıyor, biz para harcıyoruz.
Heh. Aynen. Aynen.
Güzel.
O kafaya büründüm böyle. Ondan sonra böyle bir takımda böyle bir şeyler oldu. Soğudum sonra ben de ama hala Allah'a şükür Galatasaraylıyız yani sonuna kadar.
Bakış açın güzel. Bakış açını sevdim. Ama kısmen insanların kafa dağıtmaya da ihtiyacı var yani. Yağlı asa için teşekkürler.
Tabii ki, tabii ki.
Bir de buranın bazı canlı yayınlarını izledim ben canlı yayını açmadan önce. Mesela şip geldiği zaman şey mi yapıyorlar burada genelde? Ya arkadaşlar işte yazmayın, bu konulara girmek istemiyorum. Falan mı yapıyorlar?
Genelde öyle. Evet.
<laughs> Tamam. O şeyi zaten biliyordum.
Şu noktaya oynanıyor.
Berke abi geldi. Onu zaten biliyorum. O saç kaşımayı da öğrendim.
Bir de şey <laughs> o varsa yanağını kaşı, bu varsa burnunu kaşı.
He he he. Bir de o var. Evet evet. Saçını kaşıyor, gözünü kaşıyor.
Yapıyorlar, yapıyorlar. Değişik değişik muhabbetler ya.
Sen de yapıyor musun bunları Berke peki?
Yok bak şu an gözümü kaşıyorum mesela.
Bu ne anlama geliyor?
Burak Güngör seviyorsan gözünü kaşı dediler. Ben de şipimiz için gözümü kaşıyorum.
Senin burada bu arada benim rejimde senin tanıdığın bir adam var. İsmini vermeyeceğim. Berke bu yolu biliyor. Berke tabii tabii. Berke.
Benim creator'ım bilir.
Evet evet. Kim olduğunu anladın sen. Ben isim veremiyorum şu an.
Abi, bakayım.
Baş harfi O. Baş harfi O. Söyleyemem ismini. Söylememi istemiyor. Uygun olmazmış.
Ben bir düşüneyim.
Bir düşün bakalım. Sen mesaj atsan oğlum çocuğa benim diye. Abi dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar peki burada hiç challenge falan yapılıyor mu karşılıklı canlı yayında? Kerem İncesu çok teşekkürler. Berke. Berke bende kal.
He.
Ha, X.
He.
Biz boş takılmayız Berkeciğim.
<laughs> Güzel.
Saygılar.
Güzel.
Burada karşılıklı challenge yap.
Hayır oğlum ne Onur Elmas. Onur Elmas yazıyorlar ya.
Yok Onur değil. Onur da arkadaşım da Onur değil.
Onur değil.
Karşılıklı challenge yapılıyor mu burada?
Nasıl yani?
Mesela karşılıklı doğruluk mu cesaretlik mi oynadınız mı hiç?
Yani oynanıyor.
Oynadın mı peki hiç?
Oynadım.
Ha, kimle oynadın?
<laughs> Önceden oynuyordum. Önceden oynuyordum.
Kimle oynadın? Kimle?
Cemre'yle.
Cemre'yle.
Evet.
Ya bir doğruluk mu cesaretlik mi oynarız şimdi de yanar burası. Daha alternatif bir oyun bulmamız lazım.
Yanar yanar.
İsim şehir oynayalım.
<chuckles>
Evet.
Arkadaşlar yazdığınız hiçbir isim değil. Tahmin edemezsiniz. O yüzden yazmaya devam etmeyin yani.
Evet, sizin tahmin edebileceğiniz bir o değil arkadaşlar o. Bu arada bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Sadece bir soran oldu birkaç tane, o yüzden söylüyorum. Bir sonraki konuk Geoman olacak. Geoman mi Geoman mı? Ne diyor kendisine tam bilmiyorum telaffuz.
Geoman.
Tamam, bir sonraki konuk Geoman olacak. Cuma günü çekilecek videosu. Soranlara ithafen. Sonra Semira Minta'yı da istiyorum. Onunla aslında sözleşmiştik ama sonra iletişim kurmadık.
E abi sen ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Ne yapalım kanka? Ne yapalım kankacığım? Kendi halimizdeyiz. Buraya geldik işte. Parmaklar, hamburgerler, baklavalar. Bak konfeti patlattı biri. Kim o? Göremedim. Çok teşekkür ederim göremediğim kişiye. Geldik. Deneyelim dedik bir canlı yayın atmosferini. Herkes methetti. Çok fazla herhalde son zamanlarda rağbet varmış buraya.
Evet.
Ben de daha önce tecrübe etmemiştim böyle bir şeyi. Bir deneyeyim dedim. Keyifli gidiyor sayende.
Ya bir böyle farklı ya ama insanlar çok farklı, canlı yayında olan insanlar ya. Ben mesela ya bu onlara acil böyle bir çözüm bulunması gerekiyor bence ya.
Evet. Yani
Çünkü ben mesela bile mesela izliyorum.
onları ne yapacaksın biliyor musun? Onları sana mesaj atan adama söyleyeceksin. Bana değil.
Heh. Hayır, hayır, sadece söylüyorum şu anda.
He.
Yani ben bile böyle çekinerek böyle izliyorum, böyle yani iğrenerek izliyorum.
Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla.
Ya insanlar nasıl izliyordur tahmin edemiyorum yani.
Hı.
İnsanlar nasıl düşünüyordur yani.
Abi burada mesela bazı tabii ki sıkıntılı mevzular oluyor. Çünkü TikTok daha çok yeni bir mecra. Bazı şeyler zamanla oturacak. Tabii ki bu canlı yayından ürettiğiniz içeriklere kadar belirli kurallar gelecektir zaman içerisinde. Fakat bunların şu an size kahrını çekmek kalıyor.
Evet.
İnşallah sefasını da sürersin.
TikTok bence çok güzel bir uygulama. Ben çok seviyorum TikTok'u.
<laughs> Bir zamanlar unutmayın ki bak, bir zamanlar bütün sosyal medya fenomenleri, TikToker olmayanlar TikTok'a karşı önyargılıydı. Fakat şu anda hepsi TikTok'a bir şekilde geldi. Demek ki TikTok iyi bir yolda ilerliyor. Daha da iyi şekilde ilerleyecektir.
Evet.
Ama tabii ki eksiklikler olmazsa
Ben çok seviyorum TikTok'u mesela. Yani TikTok severim.
tersini söyleyemezsin ki zaten şu an.
Yok, çok seviyorum zaten. Normalde de yani biliyorlar sevdiğimi.
Kim biliyor?
Herkes TikTok'u sevdiğimi.
Ha. Bak sen geldin, sen geldin.
Arkadaşlar teşekkür ederim hediyeler için.
Ne?
Teşekkür ederim hediyeler için dedim de.
Ha. Sen geldin, şu anda yayın çok keyifli bir hale geldi. Sen gelmeseydin muhtemelen bu kadar atraksiyonlu ilerleyemeyecektik. Bu
Ben de çok eğlendim valla.
yüzden yarınki eğer sözünü unutursan ve beni ekersen,
Benim izin kağıdım da var. Ben her türlü gelirim. Sıkıntı yok.
ey be kardeşim benim.
Sıkıntı yok abi.
Yandan sadece sana bakıyor, haberin olsun. Misafirimi tahmin edemezsiniz arkadaşlar.
Evet.
Başka?
Biraz zor etmeniz. Ama sevin, TikTok'u indirmeyen arkadaşlarınız falan varsa indirtin. TikTok güzel bir uygulama.
<laughs>
Güzel güzel.
İyi diyor. Berke'nin son videoya bak bakayım kanka. <laughs> Bir sıkıntı var herhalde. Soru cevap diyorum. TikToker'lara soru cevap çektiğimiz videoların devamı gelecek. Katılmak isteyen her türlü TikToker'ı almaya hazırım. Hiç kimseye karşı bir önyargım yok. Sinirim, öfkem yok. Kızgınlığım da yok. Hepsi çok güzel insanlar. Hepsini çok seviyorum. Berke zaten biliyor onlara olan yaklaşımımı. Henüz tanışma fırsatım olmayanlar da tanıştıklarında zaten onlara karşı herhangi bir sıkıntım olmadığını anlayacaklardır.
Evet.
Öyle. Konuğun kız mı demişler. Yok kız değil, erkek. Elini göster, elini. Elini görür. Bakın bildiğiniz erkek.
Uf.
Abi çok farklı isimler var. Saydığınız isimlerin bazılarını biliyorum, bazılarını bilmiyorum. İkizler Burcu olan Berke mi? Evet, o İkizler Burcu'ydu.
Ben İkizler Burcu'yum ya.
Bak izleyiciler bile biliyor. O İkizler Burcu, ona çok güvenme diyorlar bu söz konusunda.
Hayır. Yarın ben zaten ofise geçeceğim. Ofisten sonra gelirim yani.
Yani ofise geçmesen gelmeyeceksin yani.
Sen gel ofise.
Kanka çok uzak be. Kanka öyle bir yere ofis yapılmaz ya.
Yurt dışı, yurt dışı.
Bakın bir şey söyleyeceğim, anlatayım onu. Bu Berke'nin siz ne diyorsunuz? Menajerim diye mi tanıtıyorsunuz?
Ya Haluk abi ya, aynen.
Ortak arkadaşım. Ha. Haluk abi, sen Haluk'u tanıyorsunuzdur. Bir yerde ofis tutmuş. Bana da dedi ki WhatsApp'tan, kanka gelsene ziyarete. Ben de dedim tamam geleyim. Hem de Berke ile Kürşat'la video çekecektim. Yakın dedi. Çevre yolundan gel hemen gelirsin dedi. Tam 1 saat 27 dakikada gittim. Şişli'den tuttuğu yere ve ben buradan Kocaeli'ye ailemi görmeye gittiğimde 57 dakikada falan gidiyorum. Ya öyle uzaklıkta bir yerde yer tutmuş beyefendi. DC oynayın diyor birileri. Doğruluk mu cesaretlik mi anlamında mı o?
Aynen abi.
Tam nasıl oynanıyor, oynayalım hadi. Buradan nasıl oynayacağız? Şişe mi çevireceğim ben böyle?
Ya yanar ya.
Ne yanar?
Şey olur. Hiç girmeyelim o konuya ben.
Ne yanar? Bak ben girerim. Benim bir korkum yok. Beni bilen bilir. Ben girerim.
Yok, yarın yan yana oynayalım.
Ya yan yana her zaman oynarız oğlum. Yan yana oyun oynamamıza gerek yok. Bir şey sorarsın cevabını veririm zaten sana. Abbas Kahraman hediyeler için Karaman. Pardon, çok teşekkür ederim kardeşim.
Açacağım yarın.
Geliyor, güller geliyor. Yaklaşık 15 dakikadır parmak yemiyorum, farkındayım.
O zaman 15 dakika şerefine geliyor şimdi.
Her parmak dediğimde Berke'nin yüzü gülüyor ya. <laughs> Fark ettin mi?
Her parmak dediğimde kahkaha atıyor Berke.
Ben sadece gülmüyorum ki, chat de gülüyor şu an. Yani chat şu an full random. <clears throat>
Tamam o zaman bak şimdi ben buradan bir madem ilk
Çok sevdiler bu parmak muhabbetini.
yayın olduğu için 3 tane isim açıklıyorum. TikTok serisine konuk olacak. Karşılıklı sözleştiğim, eğer iptal olmazsa olanları sayıyorum. Giomen'le zaten çekiyoruz Cuma günü. Eda ve Ceren'le de konuştum. Okeyleştik gibi bir şey eğer iptal etmezlerse kendileri. 3 tane isim bunlar. Geri kalan kimseyle anlaşmadı henüz. İsimleri değerlendiriyorsun kendi içinde.
Yo öyle bak düşündüm. Sadece Gio'yu duydum sadece.
He.
Gio Eda dedin.
Bir dakika dur. Unuttuğum biri var. Kendisinden çok özür dilerim. Yaren Alaca'yla da anlaştım. Ama iptal etmezse. Evet. Afiyet olsun kankam.
Teşekkür ederim. Beraber olsun.
<laughs> Ne güzel içtin sen o suyu öyle.
Abi ben kaçayım.
Nereye?
Gidiyorum. Bir saattir yayındayım ben.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim sana. Keyif verdin, renk kattın. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ama yarın bana bu işin matematiğini daha sıkı öğreteceksin.
Ben teşekkür ederim abi. Tamam. İşin matematiği, geometrisi yanında da senin.
Tamam.
Sen yine birleştiririz.
O ayrı, o ayrı, o ayrı.
Müdür.
O böyle şeylere girmiyor. O link at diyor sadece.
Tamam.
<laughs> Hadi anladın sen.
Ben şimdi yayından sonra bir link atayım.
Sen at at, senin bir sıkıntın var belli.
Var var, bir karın ağrım var.
Çözeriz kardeşim. Sen sakin ol. Sen abilerine güven. Bizde. Evet Berkeciğim çok teşekkür ediyorum.
Abi öpüyorum. Allah'a emanetsin.
İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Alnından öpüyorum seni.
Parmak fazla atmayın arkadaşlar.
Bir tane basın ama Berke kardeşim.
Adam daha ilk yayını.
Gider ayak Berke kardeşime bir parmak basın.
İlk. Aynen, bir bana da bir parmak basmayı unutmayın. Öpüyorum.
Öpüldün kardeşim.
<laughs> Görüşürüz abi.